Temmuz, Ağustos, Eylül, her mevsimde durma gül.
Şö, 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 şöler gibi yap.
Hayat inan çok kısa, belki çıkmayız yaza.
Annesi burada efendim. Babası da burada efendim.
Hayat inan çok kısa, belki çıkmayız yaza.
Babası da burada efendim.
Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya.
Şefim, şefim hadi. Hadi şefim. Of be. Güzel parça seç. Güzel şarkı. Of be. Havaya bak ya.
Oho da onlar fotoğraf çekilecek de sırayla. Arkasından grup fotoğrafı yapacaklar da. Kuzenleri gelecek, yeğenleri gelecek, anası babası.
Bir gün hayat bitecek, dersin görmüşüm rüya.
Sen biraz benim dalga geçiyor.
Bir gün hayat bitecek,
Bitecek. Deniz hazırlandı mı Deniz? Aa!
Sevgili Romalılar.
Gelmişim. <laughs> Komutan Sezar.
Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya.
Herakles'e karşı ver, vermiş olduğumuz büyük zaferi.
Komutan Sezar. Sezar devam et sözüne.
Julius Caesar.
Kutsal Romalılar.
<laughs>
<laughs> Bu değerli sözlerimi sizlere ifade etmeye çalışırken eminim hepinize canı gönülden duygularınıza işlediğime ve kalbinize dokunduğuma adım gibi eminim. Bu kıymetli sözlerimle sizlerle bir arada bu güzel Akdeniz akşamını yaşarken, keyifle sivrisinekler götümüzü ısırırken
Unut artık geçmiş günü, her akşam
eminim hepiniz sarhoşluğun da etkisiyle bu akşam yıldızlarla sevişeceksiniz. Aynı zamanda yad edeceksiniz. Geçmişten güne gelen tarihi eserlerin tozlarında kalmış olan anılarla birlikte göreceğiniz her rüyada dikkat edin götünüzden kene ısırmasın.
Boş vermiş. Gelin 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 kaynayın masaya kaynayın. Ha orada. <laughs>
sen de boş ver dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya.
Niye devamını getirmedi? Evet, kutsal Romalılar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Ah, saygılar. Abi güzel bir dört dört bir söz söyle yani. Öyle öyle bitir.
Şöyle kaldır bakayım kadehleri hadi.
Jules Caesar'ın olsun. <laughs> Marcus Aurelius'un olsun. Bak kitap da orada.
Niye bana gönderiyorsun?
Bir kitap. <laughs> Tamam tamam.
Abi kadeh, kadehleri kaldır.
Evet. Oo.
Deniz, çocuğum sen de şişe al direkt.
<laughs> Deniz sen de su bardağı kaldırır gibi yap güzelim.
Hadi bismillah.
Yok bardağın. <laughs> Bardağı yok onun. Babası bir tane bardak ver. Evet. Kayıttan çıktım.
Şu nereden alıyor bu?
Bir dakika.
Yani.
Bir dakika.
Efendim.
Efendim hazır mısınız? Şimdi sizden bir